Ön yargı, bir kişi ya da olaya ilişkin yeterli bilgi edinmeden önceden peşin bir karara varmış olma durumudur. Toplumun küçüklükten itibaren kulağımıza fısıldadığı her kelime ve sunduğu her resim önyargılarımızın temel taşlarıdır. Önyargı insanların düşüncesizliğine bir kılıftır. Suizanın yani kuşkunun pusulasıdır. En adaletsiz yargı önyargıdır. Önyargı bireylere, düşüncelere, belirli bir insan topluluğuna ya da nesnelere ilişkin olabilir. Önyargılar kişinin, topluluğun ve nesnenin karşısında olmak ya da yanında olmak biçiminde ortaya çıkabilir. Ama genellikle olumsuz yani karşı olmak biçimi ağır basar. Önyargılar bazen de acele karar vermekten kaynaklanır. Bir iki tecrübeden hemen genel geçer bir hüküm çıkartılır. Bir elma yerseniz ekşi, sulu, kokulu ve tatlı gibi birçok izlenime sahip olursunuz. Fakat her elma aynı değildir. Birçok insan birbirine elma muamelesi yapar ve sonunda yargılar oluşamadan ön yargılar oluşur. Bu bilgilere bakılarak ön yargılarla ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Ortaya çıkmasında eksik bilgilerin etkisi vardır. Bakın, tam tanımadan bunu yapmak zaten yeterli bilgi edinmeden ya, e, ön yargılar oluştuğunu birinci sıradaki bilgiden anlayabilirsiniz. Yaşantımız içerisinde karşılaşılan olaylara karşı genellemelere neden olduğunu, bakın genel geçer bir hüküm yani genelleme yapıldığını da bir buradan anlıyoruz. Erkeklerin ön yargılı davranışları bayanlara göre daha fazla gerçekleşmektedir. Bu bilgilerden böyle bir şey çıkmayacağı için, çünkü üst tarafta okuduğumuzda böyle bir şey görmedik. Doğru cevabımızın B şıkkı bir ve iki olduğunu görüyoruz. Uzaklarda bir köyde kocası çocuğu doğmadan ölmüş, tek başına yaşayan hamile kadın kendisine arkadaş olması açısından dağda yaralı olarak bulduğu bir gelinciyi evinde beslemeye başlar. Gelincik kadının yanından bir an bile ayrılmaz. Her ne kadar evcil hayvan olmasa da oldukça uysallaşır. Birkaç ay sonra kadının çocuğu doğar. Tek başına tüm zorluklara göğüs germek ve yavrusuna bakmak zorundadır. Günler geçer ve kadın bir gün birkaç dakikalığına da olsa evden ayrılmak ve yavrusunu evde bırakmak zorunda kalır. Gelincikle bebek evde yalnız kalmışlardır. Aradan biraz zaman geçer ve anne eve gelir. Gelinciği ve kanlı ağzını görür. Anne çıldırmışçasına gelinciğe saldırır ve oracıkta öldürür hayvanı. Tam o sırada içerideki odadan bir bebek sesi duyulur. Anne odaya yönelir ve odada içindeki bebeği ve bebeğin yanında duran parçalanmış yılanı görür. Verilen anlatımdan yola çıkarak yorumlarından hangilerine ulaşılabilir? Olayları tam anlamadan sonuca gitmemeliyiz. Doğrudur. Burada anne nasıl bir önyargı yapmış? Gelinciğin çocuğunu öldürdüğünü düşünmüş ama tam aksine evdeki zararlı yılanı gelincik öldürmüş ve kan o kandı. O yüzden sonucu e, Olayları tam anlayarak sonuca gitmeliyiz. Birinci öncülümüze rahatlıkla ulaşabiliriz. Ön yargılarıyla, ön yargıyla verilen kararlar zararlı sonuçlar ortaya çıkabilir. Bakın gelincik çocuğu kurtardı ama anne ön yargıdan dolayı gelinciğin öldürdüğünü düşündüğü için onu da öldürdü. Yani zararlı bir sonuç ortaya çıktı. Hayvanlara karşı her zaman ön yargılı davranılmalıdır. Hayır arkadaşlar, bakın bu örnekte olduğu gibi gelincik bebeği korumak için yılanı öldürüyor. Hayvanlara her zaman ön yargılı davranılmalıdır cümlesi yanlıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Ön yargıları kırmak atom çekirdeğini parçalamaktan daha zordur. Einstein bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini vurgulamıştır? Ön yargıların kolay kolay değiştirilemeyeceğini, bakın zaten ne kadar zor olduğunu tanımlarken atom çekirdeğini parçalamaktan daha zor olduğuyla eşdeğer tutmuş. Yani gerçekten ön yargıların kolay kolay değiştirilemeyeceğini vurgulamış. Hayatımızı ön yargıların yönlendirdiğine dair bir şey bu metinden çıkmaz. Ön yargıların toplumda birlik oluşturduğundan, aksine birlik oluşturmaz zaten. Bu metinden de böyle bir şey vurgulanmamıştır. Ön yargıların bireyi başarıya götürdüğü yine vurgulanmadığı için almıyoruz. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Üniversite giriş sınavı birincisi görme engelli Fulya Boğaziçi'li oldu. Üniversiteye giriş sınavında Türkiye birincisi olan Konyalı görme engelli Fulya Akkaya, Boğaziçi Üniversitesi İktisat Fakültesine yerleşti. Akkaya, çok mutluyum, İnşallah sevdiğim alana yoğunlaşacağım, hayallerime kavuştum diye konuştu. Büyük şirketlerde üst düzey yönetici olmayı hedeflediğini belirten Akkaya, azmi ve çalışkanlığıyla çevresindekilerin ve Türkiye'nin takdirini topladı. Akkaya, özel gereksinimli bireylere hayatta hiçbir zaman ümidi kesmemeleri mesajını vererek özgüven çok önemli. Ön yargılara ve kalıplaşmış yargılara rağmen hiçbir zaman yılmasınlar. Azmedip çalıştıktan sonra başarılamayacak hiçbir iş yok dedi. Verilen gazete haberine bakılarak çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Ön yargılar başarıyı her zaman engellemez ki zaten haberde de gördük. Görme engelli bir kardeşimiz ne yapmış? Ön yargılara kulak asmamış, azimle çalışmış ve ön yargıları yıkarak Türkiye derecesi yapmış. Yani birinci öncülümüz doğrudur. Birey istedikten sonra zorlukların üstesinden gelebilir. Yılmadan çalışıp azmedip çalıştıktan sonra başarılamayacak hiçbir iş yokturun örneği görme engelli Fulya'ydı. O yüzden buna da ulaşabiliriz. Özel gereksinimli bireyler de hayatlarında başarılı olabilir. Kesinlikle bunun en büyük kanıtı haberde okuduğumuz kızımızdı. O yüzden doğru cevabımız bir, iki, üçün olduğu D şıkkıdır.
Bu görselde anlatılmak istenen durum hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Görseli yorumladığımız zaman orta dairedeki gürültüden rahatsız olan bireylerin bunu üst taraftaki komşularının yaptığını düşündükleri ama halbuki daha yaşlı olan alttaki grubun ses yaptığını ve onları rahatsız ettiğini görüyoruz. Yani orta dairedeki kişiler yukarıdaki kişiye karşı kesin bu yapar bu sesi diyerek ön yargılı davrandıklarını görüyoruz. Bakalım hangisi söylenemez diyor. Çatışma ortamı meydana getirir ki görüyorsunuz kavga oluşmuş. Çatışma ortamı meydana getirmiştir. Birlik ve beraberliği geliştirir. Hayır, tartışma çıkmış, geliştirmez. Arkadaşlık ilişkilerinin bozulmasına sebep olur. Tartışma yaşayacaklar için buna da sebep olur. Ön yargılı hareketlere sebep olur. Zaten de bunu anlatmıştık. Buna da doğru diyoruz. Yanlış cevap. E, doğru cevabımız B şıkkıdır. Yanlış olan e, cümle birlik ve beraberliği geliştirir cümlesidir.